Güzel sesleriyle nam salan Malinois cinsi kanaryalar Ankara'da Malinois İhtisas Kulübü'nün düzenlediği yarışmada bir araya geldi. Yarışmada 476 takım puanıyla Kayserili Bilal Şahin'in kanaryaları 5. olurken en güzel name ile ötüm kategorisinde ise bir kanaryası 10 Klokente ile Türkiye birincisi oldu.
Bu elimde gördüğünüz kanarya yaptığı nameyle Türkiye birincisi seçildi. Sahibi Bilal Şahin'in kuşları ise şampiyonluklara doymak bilmiyor.
Kayseri'de elektrik işiyle uğraşan Bilal Şahin 19 yıldır profesyonel olarak kanarya yetiştiriyor.
Beslediği kanaryalarla bugüne kadar çok sayıda kupa kazanan Bilal Şahin kuşlarına adeta gözü gibi bakıyor. Günlük yemlerini değiştiriyor, bakımlarını yapıyor.
Bu işi keyifle yapan Şahin girdiği birçok yarışmadan da derecelerle dönüyor. Geçtiğimiz yıl en güzel sesli kanarya yarışmasında takımlar kategorisinde şampiyon olan Şahin'in kanaryaları bu yılda en güzel name yapan kategoride Türkiye birincisi oldu.
En iyi Klokende. Takımlarda mı? Evet, takımlarda. Bilal Şahin 35 klok.
4-6 Aralık 2015 tarihinde Ankara İhtisas Kulübü'nün düzenlemiş olduğu Malinois yarışmasında takımlarda 5. oldum. Name Kupası'nda 10 klokla birinci oldum.
Klok nedir efendim?
Klok name en güzel nameyi öten kuşlardan biri klok.
Bu şekilde kanaryanız var.
Bu şekilde
Peki Türkiye'de birinci oldunuz bu dalda da.
Türkiye'de şimdiye kadar beslenmiş Malinois yarışmalarında ilk defa 10 kilo ben çıkarttım Kayseri'den. Onunla gurur duyuyorum. Sevincim herkesten paylaşmak istiyorum.
600 kanaryanın katıldığı yarışmada birincilik elde eden Şahin'in kanaryalarına Avrupa'dan gelen hakemler de hayran kaldı.
Avrupa'daki hakemler Belçika, İspanya, Avrupa'da dinlediğim en güzel kuşlardan bir tanesi dedi. Bu kuşların nereden geldiğini, nereden gittiğini söyledi. Ben de söyledim. Kendimin başardığını, kendim çıkarttığını zaten her sene bir başarı ilan ediyorum. Bu da beni sevindirdi. Hakemler de mutlu oldu.
Yaklaşık 50 kanaryası bulunan Şahin, verdiği eğitimle kuşlarını yarışmalara hazırlıyor.
Eğitimlerini tabii bu yemlemede, bakımda, yavruya beslemede, ötümde tek tek ayrıntı ayrıntı bunu yapmak zorundayız. Yoksa bu kuşlar Malinois cinsi ötmezler. Bugüne kadar 9 tane kupa kazandım.
Şahin'in hedefinde ise Avrupa'da yapılacak olan yarışmada derece edebilmek yatıyor.
Bu Malinois cinsi kuşlarında ötüm klok kente, klok dediğimiz name, bu nameyi zaten ben en üst sınıra kadar taşıdım. Ve de sınırda Avrupa, inşallah Avrupa'ya göndereceğim kuşları. Avrupa'da puanlanacak.
Birinci olan kanaryalara ilgi de oldukça yoğun. Satın almak isteyenler sıraya girmiş durumda.
Talep çok zaten yarışma esnasında da çok isteyen oldu yüksek mevlalara. Tabii ki Türkiye'de ilk çıktığı için bu clock, 10 clock çıktığı için ben o anda demedim ama talepler çok, veren yüksek talepler, yüksek mevlalar var. Şu anda düşünüyorum.
Satmayı düşünüyorsunuz.
Evet.